Bir de çubuk kukla. Sen bunun çubuk kukla olduğunu bile biliyorsun. Bakın Damla onun saplarından bunun bir çubuk kukla örneği olduğunu anladı.
Evet, en sevdiğin renk pembe mi? Sen ne renk istiyorsun? Gel al buradan.
Elif Naz, senin adın?
Bunu böyle çekelim.
Zehra, senin adın ne? Simay. Hadi bakalım. Farklı renklerde mi olacak? Öyle mi?
Renkli yapıyor.
Renkli yapıyorsun, evet.
Hocam ben istediğim gibi yapıyorum.
Sen istediğin gibi yapıyorsun.
Ben de bile.
Sen de bire gidiyorsun.
Ama Atatürk Okulu'na.
Atatürk Okulu'na gidiyorsun. Çok güzel. He?
Kendime mi?
Kendine. <laughs>
Başkanım bakın.
Oo, çok güzel ya.
Çok teşekkür ederim.
Güzel. Gel.
Sevdiğin renkler.
Teyzesi bir tane de senin adın neydi? Ada. Gel bakalım Ada. Adaya da.
Benim adım da Zeynep Başkan.
Maşallah Zeynep.
Bunları da
Rica ederiz.
Hayır ya.
Rica ederiz.
Ben de istiyorum.
Selfie mi yapıyoruz?
Ben tanımıyorum. Gel çekelim. Ne?
Kapının önünde çok güzel oyunlar oynamışlar. Alana girmişler. Alana girdikten sonra mısırlarını yemişler ve bilekliklerini yapmışlar. Başkan amcaları onlara bir de bileklik hediye etmiş. Katlamış, hiçbir şey yok. Ama ne çıkmış biliyor musunuz? Çok güzel bir kutu. Hem de o bilekliklerden kazandığı paralarla başka neler yapacağını hayal ettiği bir kutu. Sizin şimdi hayallerinizi merak ediyoruz. Sizin hangi hayallerinizi bu kutuya koymak isterdiniz?
Savcı olmayı hayal ederim.
Savcı olmayı hayal ediyorsunuz.
Evet çocuklar, hepinizin hayallerini gerçekleştirmemiz belki mümkün değil ama biz sizlerin daha güzel bir şehirde yaşayabilmemiz için o hayallerinizi karşılayacak belki fiziki ortamları, belki farklı farklı yerlerde hayallerinizin karşılığında daha mutlu yaşayabileceğiniz mekanları hazırlamak için çalışıyoruz. Daha güzel bir Kayseri'de, daha güzel bir şehirde, daha mutlu, müreffeh yaşayacağınız bir Kayseri'de olabilmeniz için çalışıyoruz. Allah nasip ederse sizler de büyüyeceksiniz. Kiminiz öğretmen olacaksınız, kiminiz polis olacaksınız. Hepiniz bu ülkenin birer kıymetisiniz. Hepiniz ailenizin birer kıymetisiniz, değerisiniz. Hepiniz ilk başta iyi birer insan olacaksınız. Ve hep beraber bu ülkenin geleceği olacaksınız. Hepinizi öpüyoruz. Saygılar sunuyorum. Hayırlı günler diliyorum.
Çok güzel bir etkinlik. İyi ki yapmışlar.
Kocasinan Belediye Başkanımıza çok teşekkür ediyoruz.
Çok eğlenceli etkinlikler yapıyoruz böyle. Oyunlar oynuyoruz, kulüp oynuyoruz, sohbet ediyoruz. Dünya Kız Çocukları Günümüz kutlu olsun herkesin.
Dünya Kız Çocukları Günü kutlu olsun.